Dışkıldı. An itibarıyla İzmir Borno Özkanlardı. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canı yayına alma ya alma ya Allah'a çoğunluğum. Canı yayına alma hiç kimse ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeride ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyuyorsun ya. Bir sessiz olun ya. Tamam bir sakin olalım. Tamam devrem ben de polisim. Bu bizim karşı burada oturuyoruz. Bir konu. Arkadaşlar sesini eee hale getirin de seslerini duyalım yani. Bileyim. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Ses